O zaman şöyle sorayım. Siz de tecrübe etmiş biri olarak. Hayır, mesela şimdi yazıyorlar. Aa, çok hayır duydum. İşte herkes hayır diyor. Şöyle böyle.
Bana da çok hayır diyorlar.
Muhakkak ki öyle. Hala öyledir. Ben hep zaten örnek olarak şunu söylerim. Yani bugün dünyanın en iyi networker'ı kimi görüyorsan %100 garanti veriyorum. O da hala hayır duyuyor. Yani bu zaten işin olmazsa olmazı. Bugün Türkiye'deki en iyi networker kimse o da hala hayır duyuyor. Yani öyle bir sırrı yok bu işin. Hayır duymadan nasıl ilerlerim gibi bir sırrı yok. Peki herkes bana hayır diyor diyen insanlara nasıl tavsiye verirsiniz? Ne yapmaları lazım?
Anlayıp dinliyor olması lazım karşı tarafı. Bir de neye ihtiyacı olduğunu tespit etmeli. Yani mesela ben bu işe para kazanmak için başladım.
Hı hı.
Ama bu işi çok iyi yapan arkadaşlarım içerisinde mesela sahneye çıkmaktan çok hoşlanan, alkıştan çok hoşlananlar var. Bu da farklı bir şey. Takdir görmekten hoşlanan var. Yani bu farklı bir boyut. O yüzden hayır, işe hayır diyor olabilir. Ama işin içine dahil etmek istiyorsak eğer kişiyi, bence bir kez hayır diyor olabilir ama devam ediyor olması lazım. Başka bir tarihte, yani ajandasına onu da yazıyor olup sonra tekrar onunla iletişime geçebilir kişi.
Evet, bu çok önemli. Bu tabii ki hayır diyorsa tekrar evete döner demek, ısrar etmek demek değil. Bunu da doğru anlayalım. Gidip her gün insanların kapısına dayanıp her gün arayıp da tekrar tekrar evet duymaya çalışmak değil. Bu şekilde ilişkilerinizi de kaybedersiniz. Ama Özden Hanım'ın söylediği bugün hayır diyor. Belki sen onunla ilişkini devam ettir. Belki 6 ay sonra belki bambaşka bir durumda olacak. Belki bambaşka bir kafa yapısında olacak. Bu birinci yol. Bir yol da şudur ki bugün senin anlattıklarına hayır diyordur. Yarın sen ona başka bir bakış açısıyla başka bir şey gösterdiğinde belki ilgisini çekecek olan o konu olacak ya da onu etkileyecek konu o olacak. Mesela siz ne diyorsunuz? Bir kitapçık beni çok etkiledi diyorsunuz. Dün aynı şekilde Duygu Hanım'la Akın Bey vardı mesela.
Evet.
İşte Duygu Hanım'ın okuduğu bir kitap okudum. Oha dedim diyor mesela. Birden işte dünyam değişti diyor. Yani hiçbir hayır sonsuza kadar hayır değildir. Aynı şekilde hiçbir evet de sonsuza kadar evet değildir.
Şimdi hayır diyor olmasının nedeni şu, tembel, mücadele etmek istemiyor, rahatını bozmak istiyor, konfor alanından dışarı çıkmak istemiyor aslında bence.
Evet.
Hayırın en büyük nedeni. Yani çocuğum vardı, benim oğlum okula gitmiyordu bu işe başladığımda. Eşim vardı ama benim eşim hoşgörülüdür, destektir fakat kuralları vardır. O bana uyarıda bulunmaz ama ben biliyorum zaten. Hani niye geç geldin demiyor ama Daha önce konuştuğu için biliyorum ben onun bana ne dediğini ya da ne demek istediğini gibi. Dolayısıyla burada hayır en kolaydır. Çocuğum küçük, kayınvalidem istemiyor, eşim izin vermiyor, koşullarım uygun değil. Yani herkes beni mesela şu anda böyle giyinmiş, pıkı pıkı oturup konuşan bir kadın. Ama bu kadının da diğer kadınların yaşadığı her şeyi yaşıyor. Mesela annem çok uzun süre hastanede kaldı. Aynı dönemde babam da rahatsızdı. Ben hastaneye gidip sabaha kadar orada bekliyordum. Babama geliyordum, kahvaltı et diyordum. Eve gelip üstümü değiştirip ofise gidiyordum. Akşam tekrar aynı döngüde. Ama hiçbir zaman Facebook'uma işte hastanedeydim deyip annemin yanında şık diye bir fotoğraf çekip koymadım. Ya da işte bütün bunları bahane etmedim toplantım var diye ki şöyle çok hani üzüldüğüm, ağladığım, şaşkına döndüğüm zamanlar olmuştur ama hiç bunu engel görmedim. Annemi kaybettim. 3 gün sonra otel toplantım vardı ve ben otelde toplantı yaptım. Hala düşünüyorum bunu nasıl yaptım diye. Ama o gün onu yapmamış olsaydım bugün bu işi yapamıyor olurdum. Çünkü 3 yıl kadar ben onun etkisinde kaldım. Dolayısıyla hayır, işte bakın bunlar, neden bunları söylüyorum? Bunlar da benim bu işi yapamamam için nedenlerimdi. Ya da işte çocuğumun üniversitede kep töreninde ay kapanışıydı. Kepi atmıştı ben çocuğum gittiğinde. İzmir'den gittik İstanbul'a, Teknik Üniversiteye. Bitmiş her şey. Biz gittik eşimle birlikte. Yani Allah'tan çocuk alışık da annesiyle babasının hayatına. Yani kapının önünde beklemeler, işte mesela anne şöyle diyor, çocuğumu bırakacak kimse yok. Emin olun çok küçüktü oğlum. Bir yaz kapının altı, aşağıda apartmanın altında böyle mağazalar var. Mağazanın birisine dedim ki benim bir yere gidip gelmem lazım. Oğlumu size bıraksam olur mu? Yapılacak şey mi şimdi bu? Düşünüyorum şu anda. Hani nasıl cesaret etmişim? Dedi ki tamam kalsın. Bıraktım butiğe çocuğu. Gittim nereye gittiysem. Kaç saat sonra geldim bilmiyorum. Bir baktık ki çocuk koltuğun üstünde iki koltuğu birleştirmiş uyuyor. Yani şimdi ama o zaman da yapamamam için ya da bana teklif ettiğinde hayır için neden mi bu? Çocuğa bakacak kimse yok. Ama ben çalışmak zorundayım.
Neden?
Ben eğer bir iş yerine 8 saat gidiyorsam, oruç tuttuğumda da gidiyorum, hamileysem gidiyorum, eşimle tartışmış olsam da gidiyorum. Ben o işi yapmak zorundayım. Eğer bu işi başarmak istiyorsa beni dinleyen arkadaşlarım ya da daha sonra dinleyecek olanlar bir şeylerin arkasına saklanmasınlar. Emin olun ki herkesin o kadar çok anlatacak hikayesi var ve o kadar çok sıkıntılar var ki. Yani onları saymakla bitiremeyiz.
Aynen öyle.
Yani hayır en kolay şey, yapamam bence yapmak istemediği için. Sen benim eşimi bir bilsen, sen benim eşimi bir bilsen. Yani bu kadar iyi, hoş bir adam. İlk evlendiğimiz yıllarda gezmeye gittim. Eve geldim, o benden önce gelmiş hafta sonu. Kapının ziline basıyorum, açmıyor kapıyı bana. Diyor ki bugün cumartesi, ben evdeyim, sen yoksun. Böyle bir 5-6 aylık evliyiz. Bayağı böyle 10-15 dakika bekledim kapının önünde. Yani benimkisi de işte şahane bir eş. Ama işte kurallara göre hareket edersen, yani bahanesi insanların, çok uzattım belki hayıra ne, ama bakın benim de aynı boyutum söz konusu. Ya da çocuğum, anne işin mi ben mi? Yine yapmamam için bir neden ama yapmam için de neden. Yani hep hayırın arkasına saklanıyoruz. Hep mazeretlerimiz var ve hep kaçıyoruz.
Kesinlikle. Randy
Ben biraz acımasızım bu konuda.
yok, çok doğru. Yani şimdi arkadaşlar belki sadece birilerini görüyorlar ya da kimseyi görmüyorlar network'te ya da sadece böyle şaşalı hayatları görüyorlar. O yüzden bu hikayeleri özellikle duyurmak istiyorum ki gerçeğin ne olduğunu bilip ona göre kendi psikolojilerini, durumlarını hazırlamaları lazım. Randy Gage bir videosunda şey diyor: çocuklarınızı bahane etmeyin, çocuklarınızın nedeniniz haline getirin. Aslında bu çocuk olur, eş olur, paranın olmaması olur, işte yok benim çevrem yok, benim yaşadığım yer küçük, benim yaşadığım yer büyük. Yani heh.
Hepsi bende var. Ben İzmirli değilim. Burada doğup büyümedim. Arkadaşlarım burada değil. Sosyal çevrem burada yok. Bu işi yapmam için, illaki yapmam için de bir neden yok. Ama bu işi yapmam için çok neden var. Diğer hayatımı yaşıyor olsam, bu ömrümde 58 yılda, yani 26 yılda yaşadım bunları. 258 yıl yaşasaydım, yani 3-4 ömür yaşasaydım ben bunları yaşayamazdım zaten. Ve benim ekibimde binlerce kişi var. Ve onların çok büyük bir bölümüyle aile gibiyiz biz. Yani ben ekibimdeki herkesi tanırım. Herkesin hangi boyutta olduğunu, çocuğunu, eğitimini, torununu, çocuğunun askere yani onlar benim ailem. Biz bir bütünüz. Hep birlikte iyi olacağız. Ve benim yaşadığım şeyleri onun da yaşayabilmesi için benim de olmam lazım. Burada bir şey anlatacağım size. İzmirlisiniz biliyorsunuz. Bayındır'a gittim bir gün. Ve Bayındır'da arabayı kaçırdım. Dolmuşu. Sonra bir tane bir dolmuş geldi. Bu arada dolmuşçu arkadaşlarımdan da özür diliyorum en başta. Beni izleyenler varsa. Yani işte gençlik ve birazcık panik hali benimkisi. Çevre yolu yeni açıldı. Ben Karabağ'la Gaziemir'de inecektim. Unutmuşum inmeyi. Böyle çevre yolundan gidiyoruz. Arabada da hiç kimse kalmadı. Bir muavin, bir şoför, bir ben.
Ben böyle elim ayağım birbirine dolaştı. Bilmiyorum çünkü yeni açılan yolu. Yani insanlar hep beni arabadan inen, şık giyinen, sarı saçlı, makyajlı, işte eşi ona destek, çocuğu böyle hiç sıkıntı yaşamamış, hop diye oraya gelmiş. Ben de hiç yorulmamışım, herkes evet demiş. Ben bütün liderlerimi işte kariyer sahibi yapmışım. Hepsi iyi olmuş. Beni de terk edenler çok, hayır diyenler var. Yani herkes ne yaşıyorsa ben de yaşıyorum. Ve dedim ki şoföre ben ineceğim yolda. Dedi ki indirmem abla ben seni aşağıya. Dedim ineceğim. Burada dedi inersen seni hiç kimse bulamaz. Yani insanlar o kadar çok şey yaşıyor ki. Ve garaja geldim. Böyle elim ayağım titriyor. Eşim bakıyor oğluma, kayınvalidem, kayınpederim hepsi birlikte oturuyorlar. Saat 9.30 olmuş. Ben gelin yeni geliyor eve. Elimde çanta, katalog bilmem ne. Sokakta bakıyorum köpekler havalanmaya çıkmış, kediler havalanmaya çıkmış. Ben gencecik bir kadın, arabayı kaçırmışım. Soğuk kış günü, herkes sokaklarda hayvanlarını gezdiriyor. Ben daha aç bir ilaç eve gelmeye çalışıyorum. Şimdi onu düşünüyorum. Bunu ben yaptım. Ama hiç kimse bunu yapmak istemiyor. Eve gelince kayınpederim dedi ki ne oldu? Dedim ki böyle böyle. Eşime ondan sonra dedi ki sen bugüne kadar destektin ama bundan sonra daha çok destek olmalısın. Bak o neler hissetti, neler düşündü bilmiyoruz ama çok tedirgin gelmiş ve kötü hissettim çok kendimi. Yani bütün canlılar, hani çiçek, bitki, hayvan hepsi çok kıymetli. O anlamda da bir şey demiyorum. Ama ben bir insanım, çalışıyorum, kadınım, anneyim, gencim ve yollarda geliyorum. Neden yapıyorum diye sorguladığımda kendim için, ailem için, çocuğum için. Şimdi neden yapıyorum? Şimdi de başka anneler ve çocuklar için. Hiçbir amacınız yoksa hayatta niye yaşıyorsunuz ki? Yemek yemek, uyumak mıdır hayat? Zaten uyuyacağız. Çok uzun bir uyku dönemi var göç ettikten sonra. O yüzden şimdi dolu dolu her şey olmalı.